Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir videoda daha beraberiz. Dilerseniz fazla uzatmadan kısa ama faydalı videomuza geçelim. Şimdi bu iki kalemi e, birleştireceğiz. Tamir edeceğiz. Bir kalem haline getireceğiz. Bu kalem bitmiş olan kalemimiz ama gövdesi sağlam. Bu kalemde yazan bir kalem ama gördüğünüz gibi buradan kırıldı. Şimdi dilerseniz gelin bu iki kalemi birleştirip bir kalem yapayım size. İlk önce sökmekle başlıyorum. <laughs> Güzel fırladı. Arkasından çıkartamadım. Bunu zaten kolayca bu şekilde çıkartabiliyorum. Bu ikisinin boyutunu ölçüyoruz. Gördüğünüz gibi ufak bir fark var İki kalemin arasında. Bu farkı dengelemezsek bu takacağımız uç içi kısa gelir. Onu da şöyle halletmeyi düşündüm ben. Fark ne kadarsa oradan keseceğim. Bir şeyleri ziyan etmemek lazım. Ben her zaman ona inanmışımdır. Yani israfı sevmem. Yani bir şey kurtarılabiliyorsa kurtarırım. Evet, kestim. Şöyle küçük bir parça. Onu da buraya katıyorum. Böylelikle kısa gelmemiş olacak bu, bunun içine koyduğumuzda. Sonra bunu yerleştiriyorum. Bunu bu şekilde takıyorum. Deneyelim. Yazıyorum. Gördüğünüz gibi on numara oldu işte. Bitmiş olan bir kalemden yeni bir kalem elde ettik. Bir de tabii kırık olan bir kalemden. Bunu yapıştırabilirdik tabii ki. Ama şansımıza başka bir kalemimiz bitti. İkisinin içini birleştirdik. Bir kalem elde ettik. Gördüğünüz gibi. Basit bir içerik ama hayat kurtaran <laughs> bir içerik. Değerlendirme için, bir şeyleri değerlendirmek için güzel bir içerik. Basit bir içerik ama e, işinize yarayacak bir içerik olduğunu düşünüyorum. Ufak bir şey. E, umarım sizin için güzel bir içerik olmuştur. En azından fikir edinmenizi sağlamıştır. Böyle bir durumu siz de farklı yöntemlerle e, aşabilirsiniz, giderebilirsiniz. Benim bulduğum yöntem buydu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Farklı içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.